Ben Ele El İsmail, Konya Kuvayi Milliye İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. 8 projesinde katılmaktan dolayı çok mutluyum.
Benim adım Rabia Naz, soyadım Keleş. Konya Karatay Kuvayi Milliye İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. 8 adlı eTwinning projesine katılmaktan dolayı çok ama çok mutluyum.
Ben Ergün Nehir Fırat. Konya Kuvayi Milliye İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. 8 adlı eTwinning projesinde katılmaktan dolayı çok mutluyum.
Ben Semiha. Konya Karatay Kuvayi Milli İlkokulu'nda 4B sınıfında okuyorum. 8 adlı eTwinning projesinde katılmaktan dolayı çok mutluyum.
Ben Mehmet Emin. Konya Karatay Kuvayi Milliye İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. 8 adlı eTwinning projesine katılmaktan dolayı çok mutluyum.